Herkese merhabalar arkadaşlar. G N B Medya kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısına Fiat Egea Cross ile çıkıyorum. Bence şu anda ülkenin en çok merak ettiği, en çok almayı istediği otomobil bu. Öyle görüyorum çünkü bayilerle konuştuğumda en çok talebin olduğu otomobillerin başında geliyor Egea Cross arkadaşlar. Şimdi gelin hep beraber bir nokta dört litrelik atmosferik beslemeli motoruyla bizlere neler sunabiliyor bunlardan bahsedelim. Hava biraz kötü, Ankara'dayız, soğuk bir kış günündeyiz arkadaşlar. Dışını biraz az tutacağım çünkü zaten siz orayı çok beğenmiyorsunuz. Yollarda da çok gördüğünüz bir otomobil bu. O yüzden dışını uzun tutmamı sevmiyorsunuz. Gelin hep beraber sürüşünü ve detaylarını Egea Cross'un sizlerle beraber inceleyelim. Karşınızda Egea Cross arkadaşlar. Bu otomobil Street paket donanımına sahip. Yani Egea Cross'u alabileceğiniz başlangıç paket bu. Bunlarda Easy, Easy Plus yok. Street'ten başlıyor arkadaşlar. Bu otomobil aslına bakarsanız Street'in dolu olan versiyonu bir tık benim gözümde. Çünkü yeni çıkan Street'lerde artık burada böyle mercek farınız gelmiyor arkadaşlar ama bu donanımda, yani standart Street'te mercek farın gelmesi, gündüz ledinin gelmesi bence çok önemli bir detay. Aşağı tarafta sis farımız yok ama sis çerçevelerinin böyle satin krom renginde yapılması bence bu tasarımı çok çok güçlendiriyor. Egea Cross bu ligde gerçekten tasarım olarak en iyi olan otomobillerden birisi. Hem yerden yüksek hem görüntüsü çok güzel, heybetli. Egea'dan da biraz daha kaliteli hissettirdiğini söyleyebilirim. Özellikle bu tasarımı bunu size vurgulatıyor. on altı inçlik kapak jantlarımız var burada arkadaşlar. Jant gibi gelebilirse ama burada kapaklar var. Bir üst donanım olan Urban alırsanız orada on yedi inçlik çok güzel bir jant lastik kombinasyonuyla beraber alabiliyorsunuz. Tabii ki karar sizin ama ben bu füme rengini Egea Cross'a en çok yakışan renk olduğunu düşünüyorum. Yandan da baktığınızda çok da boş bir otomobil demezsiniz. Marşpiyerlerdeki satin krom detaylarına bakar mısınız? Yani otomobilin her yerinde o detaylara hakim olabiliyorsunuz. Ama bu otomobilin kurtardığı olaylardan biri şu renk olarak. Bakın kapı kolları ve aynaların arkası siyah plastik. Ama bu renkte sanki bir uyum yakalanmış gibi gözüküyor. Beyaz alırsanız oralar biraz sırıtıyor açıkçası, onu söyleyebilirim. Tabi Urban'dan itibaren kromlar ve satin kromlar geliyor kapı kollarında arkadaşlar. Arka tarafa doğru geldiğimizde burada Egea Hatchback'in birebir aynısıylayız arkadaşlar. Arka tarafta park sensörlerimiz var. Orijinal Street'te yine difüzör çıkıntılarımız var gördüğünüz üzere arkadaşlar. Çok fazla olayı yok buranın. Ama mesela Egea Hatchback'ler yandan baktığınızda station wagon gibi de duruyor. Ama bu tam anlamıyla bir S U V. Bakar mısınız şöyle? Crossover tabii ki. Yani çok çok aman aman bir farklılıkları yok. Normal Egea'ya göre dört santim yerden yüksek olduğunu biliyorum.
Şöyle bagajı açtığımızda bu otomobilin önemli olaylarından birisi dört yüz kırk litrelik bagaj hacmi. Çoğu C segment sedanın bagaj hacmine yakın bir bagaj kapasitesi var. Gerçekten kullanışlı ve düz bir zeminden oluştuğunu görebilirsiniz ki şuralardaki halı malzemeleri kalitesi hoşuma gitti. Şu pandizotun kalitesini çok beğenmedim. Renault grubunun pandizot kalitesi kesinlikle daha da iyi olduğunu söyleyebilirim. Bakın şu dokuları görüyor musunuz? Bu otomobilin tüm plastiklerinde devam ediyor. Yani önde arkada bir farklılık yok. O detayı söyleyebilirim. İki tane de kapı tutamağınız bulunuyor. Evet, Egea Cross bu şekildeydi. Tabii ki tasarımından yüzeysel bir şekilde sizlere bahsetmeye çalıştım. Ama şu duruşa bakar mısınız? İşte ben bu kaslı yapıyı seviyorum açıkçası. Egea sedanlarında ee, yeni logolu olanlarını, yani makyajlı şu anda güncel olanlarını çok fazla yakıştırıyorum artık gözüme. Evet, biliyorsunuz Egea'ya bir sempatim var ee, ama en çok buradaki olay bir nokta dört litrelik atmosferik beslemeli motor. Her zaman söylüyorum, atmosferik motor nasıl kullanılır bilen biriyseniz kesinlikle sizi üzmeyecek bir motor olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki turbolu bir otomobille kıyaslamıyorum bunu. Hadi gelin hep beraber artık sürüş kokpitine oturalım. Arka taraftan çok şöyle bahsetmeyeceğim. Ee, çok bindiğim bir otomobil, zaten kullandığım bir otomobil. O yüzden arka yaşam alanını kendim sizlere sürüşteyken anlatacağım. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen şöyle kontağımızı takalım, emniyet kemerimizi takalım. Ve toka da şöyle kalın. Görebiliyor musunuz? Evet, büyük ihtimalle görüyorsunuz şu anda. Yani şu hissiyat biraz farklı, onu size söyleyeyim. Yani Egea'nın şaşırttığı noktalar oldukça fazla. Telefonumuzu da şu şekilde koyalım, sessize alıp ve artık yavaş yavaş yola çıkabiliriz. Sadece burada bahsetmem gereken şöyle bir olay var arkadaşlar. Bu koltuk desenleri Egea'nın e, sedanını aldığınızda başlangıç paket Easy ve Easy Plus'ta bu desende gelmiyor. Daha basit bir koltuk kumaşıyla beraber geliyor. Yanal destekleri falan aynı aslında ama bu kumaşın e, kalitesi, görüntüsü kesinlikle çok çok daha güzel. Onu söyleyebilirim. Sürüşe geçmeden önce beni en çok etkileyen detaylardan birisi ki e, bu otomobili çoğu herkes B segmenti olarak adlandırıyor ama ben kesinlikle bastıra bastıra söylüyorum. Bu otomobil sedanıyla da C segmenti, bu haliyle de B crossover olarak söyleyebiliriz ama yani iki bin sekiz Sandero Stepback ki birebir rakibi, onun haricinde birçok marka modelde bu segmentteki otomobillerle karşılaştırmanız gerektiğini düşünüyorum. Bakın, yumuşacık plastiklerle bezenmiş Egea'nın torpidosu en başlangıç pakette dahi. Şöyle gösterge paneline güç verdiğimizde fiyat yazısını görebiliyorsunuz. Hemen aynalarımı kendime göre ayarlayayım. Serhat Özçelik'in arabası arkadaşlar bu. Kendisinin birçok otomobilini, e, sizlerle buluşturmuştuk, çekmiştik. Kia Ceed'i vardı, daha öncesinde Lancer vardı. E, Tiguan, Clio, Touch gibi otomobillerini çekmiştik. Şimdi bu otomobile sahip, e, kendisi biraz iri bir abim. O yüzden aynaları kendime göre ayarladım şimdi. Evet, her zaman yaptığımız gibi şöyle Ön camlar tek tuşla inip kalkabiliyor. Arkalar değil. Ön camlar tek tuşla inip kalkabiliyor. Benim Maria da böyle. Şöyle bir çalıştıralım, sesi dinleyelim. Karakteristik olarak sanki bir altı motor gibi bir ses veriyor sizlere, onu söyleyeyim. İlk çalışma sesi. Camlarımızı kapatalım. Evet, şu anda hazırız. Vites topuzunun yerleşkesi ve hareket ettirebilmeniz, yuvaları çok çok güzel. Yola çıkalım, donanımını da orada bahsedelim. Bu kolçak da ileri geri gidebiliyor. Şu an City modu devrede. Yani nasıl söyleyeyim size, şöyle dokunduğunuzda dahi bakın. İnanılmaz bir yumuşaklık var. Ya bu City modu bayağı iş görüyor. Onu rahatlıkla sizlere söyleyebilirim. Ortada kararması olmayan bir iç dikiz aynamız var. Tabii bunu bu donanımda beklemiyorsunuz ama Urban Plus'ın üzerinde artık alabiliyorsunuz bu otomobili. Görüş açısı olarak ben aynalarını beğenmiyorum Egea'ların. Ee, gerçekten otomobili çok fazla gösteriyor. Yani ne yaparsanız yapın otomobilden çok dışarı çıkamıyorsunuz. Yapısı da biraz dışarı doğru genişlemesi gerekirken iç taraf çok geniş. Tam çoğu aynı böyle ama bu dışarılara doğru biraz daha küçülüyor açıkçası. Ama tabii alıştığınızda çok da bir problem teşkil etmeyecektir. Direksiyon simidini her zaman eleştirdiğimi biliyorsunuz Egea'larda. Gerçekten büyük yani. Ya şu, e, direksiyon bir tık daha küçük olsa çok daha iyi olabilir. Arka tarafta ses açma butonları ve bu radyoları değiştirebiliriz butonlar var direksiyonun arkasında. O hoş bir detay. Egea'larla beraber gelmişti bu. Sis farı yok dediğim gibi, arka sis farı var. Traction kontrolü açıp kapatabildiğiniz detaylar, lastik basınç sensörleri ve far yükseklik alçaklık ayarını sol taraftan yapabiliyoruz. Direksiyon üzerinde hız sabitlememiz bulunmuyor arkadaşlar. Çünkü bu otomobilde Street olduğu için bulunmuyor. Egea'nın Easy'sinde de yok ama Easy Plus'ından itibaren geliyor. Bu ekranda yanlış bilmiyor isem e, Bluetooth bağlantısı var ama müzik dinleyemiyorsunuz. Sadece telefonla konuşabiliyorsunuz. Bunun için de e, ufak e, Play Store'da ve App Store'da bir uygulama var. Onu indirdiğinizde dinleyebiliyorsunuz ama kaliteyi bozuyor. İsterseniz bu U S B ile e, telefonunuzu bağladığınızda müzik dinleyebiliyorsunuz. Yani öyle bir handikapı var bu işin. Onu söyleyebilirim. Yani Bluetooth var ama müzik dinleyemiyorsunuz. E, Egea Easy'lerde öyle. Easy Plus'larda zaten ekran geliyor ama bu da aynı teyp olduğunu biliyorum. Siz zaten kullanıcılar varsa onu da aşağı tarafa belirtirlerse sevinirim. Aşağı tarafın genişliği, şu panelin genişliği sanki daha heybetli bir otomobil kullanıyor musunuz hissiyatı yaratıyor arkadaşlar. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Vites topuzu biraz yukarıda bulunuyor. Sanki Auris'in iki bin on, iki bin on bir, iki bin on iki kasaları var ya, bende zaten vardı. Videolarını da izlediniz. Onlara benzetiyorum. O tabii ki daha yukarıdaydı. O tam şuradaydı ama yine de öyle bir hissiyat var. Vites kısmı biraz yukarıda. Onun önünde bir gözünüz var. Kullanışlı bir göz kesinlikle. Torpido gözünü biliyorsunuz. Çokça anlatmıştım Egea kullanırken. Çok çok büyük ve geniş değil. Arkada da iki tane bardaklık bulunuyor. Bardaklıkların keşke üstü kapalı olsaydı çok daha tatlı ve kalite algısı yüksek olabilirdi.
Konuşurken sesim biraz boğuk gelebilir. Ee, uzun süredir video çekemiyordum. Bunun sebebi bir e, burun ameliyatı oldum arkadaşlar. Ondan dolayı e, çok fazla hani burnum dolu bir şekilde bunu arka taraftan atamıyorum. E, sinüs ameliyatı da yapıldı aynı zamanda. O yüzden bunu yaşıyorum. Eğer sesim çatallı ve boğuk geliyorsa affedin beni lütfen. Artık çünkü içim kaynıyordu. Yani ne zaman video çekeceğim diye bugüne nasipmiş. Egea ile video çekiyoruz. Egea şöyle bir otomobil. İnanılmaz bir rağbet var. Egea Cross bulmak isteyenlerin sırası bayilerde dört yüz beş yüz kişi. E, maalesef bu oranda araç üretilmiyor. Çok fazla talep var. Talebin olma sebebi fiyatı gerçekten çok makul. Şu an bindiğimiz otomobil dört yüz otuz sekiz bin lira olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Yani şu rakam şu anda sıfır bir otomobilde gerçekten bulunmaz bir rakam. Yani donanımına bakıyorsunuz, şu gösterge panelinin kalitesi bile gerçekten farklı. Yani şurası çok hoşuma gidiyor benim. Egea'ya her zaman dediğim gibi bir sempatim var. O yüzden bu bir dört motoruyla gerçekten çok makul olabiliyor. Ya bu otomobil niye bu kadar çok seviliyor? Bunu işleyeceğiz bu e, videomuzda. Sedanı da öyle, Cross'u da öyle, e, Station Wagon'u da öyle. Çok fazla rağbet görüyor. Bayiler şu anda araç yetiştiremiyor talebe göre. Onu da sizler de biliyorsunuz. Ben de bu süre zarfında çok fazla Ö T V muaf satışı oluyor. Çünkü e, limit bir milyona çıktı. Bu otomobili almak isteyen, bu otomobilin dolu launch paketini almak isteyen, göğüs farklı, büyük tablet ekran, hayalet göstergeli versiyonunu almak isteyen çok insan var. Çok fazla mesaj alıyordum. O insanların e, birçok aklındaki soruyu giderebileceğim bir otomobil. Tabii ki limit arttığı için insanlar bir beş turbosuna da çok kayıyor ama o da bulunamıyor maalesef. Ama Egea neden bu kadar çok tercih ediliyor? Dediğim gibi bunu işleyeceğiz, bunu konuşacağız bugün. Ama ilk başta bir cross olmasından mütevellit bakalım dönüş çapı nasıl? kırk bir bin kilometrede otuz beş binde aldı herhalde Serhat abi bu arabayı. Ama ya biraz kullandı, kısa da bir zaman oldu. Evet, tam dönmedi. Normal hatchback standardında arkadaşlar, onu söyleyebilirim. Direksiyon çok yumuşak söylemiştim. Onun haricinde arkadaşlar otomobilde bir debriyaj pedalı var. Gerçekten şaşırırsınız. Yani yumuşacık, daha sıfır. E bununla beraber otomobilin vites geçişleri çok tatlı oluyor. Yani gerçekten çok rahat bir şekilde geçirebiliyorsunuz. Şu anda dip şekilde oturuyorum. Tabii arka sıtlığım biraz dik, kamera açısı güzel olması için. Ama şunu söyleyebilirim. Ya kesinlikle sürüş pozisyonu çok zevkli. Çok daha sportif bir otomobilde oturuyor musunuz? Hissiyatı var burada çökebildiğiniz için. Kol dayanağına elinizi attığınızda da vitesten vites geçirebilmeniz çok iyi. Mesela bu Corolla grubunda ben bunu yaşayamıyorum. Civic grubunda. Abi atıyorum ya vites yukarıda kalıyor ya vites aşağıda kalıyor. Çoğu otomobilde böyle olsun diye yapılmış oluyor ama bu kol dayanağı kullanışlı. İçerisi de çok geniş değil. Onu söyleyebilirim.
Evet, Egea ülkemizde bu kadar çok ilgi görürken bir dört motoruyla e, birçok soru işareti var. Birçok da video çektim bir dört hakkında ama şimdi yine sizlere gidişini çekişini gösterelim yavaş yavaş. Sessiz karakterli bir motor, onu söyleyeyim. Ama bastığınızda da e, şu an bende Fiat Marea var, bir altı motor. O İtalyan sesini net bir şekilde alabiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da söyleyebilirim. yüz. İlk etapta <laughs> şunu söyleyeyim. Yani ee, üç bin beş yüz dört bin deviri geçtiğinde çok korkunç tatlı bir ses geliyor arkadaşlar arabadan. Ya kesinlikle bu o hep Fiat Marea'da aldığım tınıyı alıyorum. Sıkı tutunuyoruz. Çok iddialı, onu söyleyeyim. Yani bir video vardı. E, bir kaza alıyordu karşı şeritten. Diğer şeride geçiyordu. Bir beyaz Egea'cı abimiz öyle bir manevra yapıyordu ki ülkede o gündem olmuştu. Yani şu anda yol tutuş anlamında hiçbir problem yok. Sadece bir tık tatlı sert hissettirdi araba süspansiyon sistemi olarak. Bastıkça açılıyor motor arkadaşlar. Sadece bu motorun en sevmediğim yönü birinci vitesi ölü ve vites aralıkları kısa. altı ileri ama vites aralıklarının kısa olması sıfır yüzünü iyi yapmak. Bu otomobil sedan versiyonuna göre bir saniye daha geç sıfırdan yüze hızlanıyor. Bu da aerodinamik yapısı yüksekliği, bunu göz önüne almanız lazım. Son sürati de öyle. on on beş kilometre saat daha az. Ee, Egea sedanlar on bir nokta sekiz sıfır yüz yüz seksen altı kilometre saat son sürat var. Burada on iki nokta dokuz saniye sıfır yüz yüz yetmiş dört kilometre saat son sürat var. doksan beş beygirlik bir dört on altı valflik bir ünite bu. Fire motor. Albea'ların bile kökeninden gelen bir motor bu. Bildiğimiz tanıdığımız bir motor yani. Ama güncel Egea'larla kombinasyonu kesinlikle çok çok iyi. Sürücü kursu arabası gitmemiş. Demek ki onlar oradan kalkmıyor. Biz şöyle bir kalkış yapalım. yüz. altıncı vites yüz kilometre saat hızla tam iki bin beş yüz devirde gidiyor. Fren dozajlaması çok güzel. Fren dozajlaması çok güzel.
Abi böyle kullanacaksın atmosferik motoru. Yani ne bileyim şimdi izleyince mesela önceki Egea videom doksan üç bin kişi izlemiş. Sedan bir dördü. Yorumlar çok güzel. Yani bir dört böyle gidiyor muydu diyen bir sürü insan var. Abi böyle kullanacaksın. Yani sen yokuşa geldiğinde araba bin beş yüz devirde üçüncü vites, bakın. Basıyorum. Abi yavaş yavaş alıyor. Yani bunu bileceksin. Yani üç bin beş yüz devirde tutarsan yokuşta araba her türlü çeker, bir problem yok. Yani bu tamamen kullanımdan kullanıma göre değişkenlik gösteren bir şey arkadaşlar. Ama atmosferik motor nasıl kullanılır kültürüne sahipseniz abi bence çok çok da keyif veriyor ki düşük hacimde çok güç üretemeyen bir otomobili sıkıştırmak, kullanmak daha zevk veriyor. Çünkü potansiyelini ölçebiliyorsunuz. Otomobilin üstüne binebiliyorsunuz. Bu da zevkli oluyor. Ben, ben öyle düşünüyorum. Abi yanımda bir altı motorlu bir arabayla, e, rol yapmak da bunun içinde olduğumda daha zevkli. Çünkü kendimi görebiliyorum. Ya orada işte şoförlük ön plana çıkıyor. Ben de bunu açıkçası her zaman kafamda öncelik olarak görüyorum. Şimdi gelelim yakıt tüketimine. Gidişini net bir şekilde gösterdiğimi düşünüyorum arkadaşlar. Süspansiyon sistemini viraj giriş çıkışında gördüğünüz, bir kere daha oradan, e, geçeriz. Ben sizlere şöyle yakıt tüketimi hakkında detaylar vermek istiyorum. Bu arayüze çok alışamadım ben. Ortalama tüketim bizim tüketimimiz mi? Trip'te bizim olabilir. Yok, ben on dakikadır ben on dakikadır kullanıyorum. Evet, dört nokta yedi kilometre yapmışım. Ee, bu Trip B'nin mi? Evet. Ve bu sürüşümde sekiz nokta dört litrelik bir yakıt tüketimim var. yirmi altı kilometre saat. Ortalama otuz sekiz kilometre saat hızlılıkta da altı nokta yedi litrelik bir yakıt tüketimim var. Ee, bence iyi. L P G taktırıp yıllık on beş bin kilometreyi geçmiyorsanız L P G mantık dışı oluyor. Onu da söyleyeyim. L P G'nin ücretini çıkaramıyorsunuz bir yıl içerisinde ama tabii ki uzun kullanım testi yapacaksanız L P G, yani uzun kullanacaksanız geç abicim sen. L P G avantajlı duruma geliyor. Yakıt tüketimini de gördünüz. Anlık tüketimi de menzille beraber görebiliyorsunuz. Ama bu yakıt tüketimi beğendim ya. Ben genelde araştırdığımda hep, e, yedi nokta dört, yedi nokta beş civarlarındaydı. Bir de şöyle yapalım. Mesela üç bin iki yüz devirde ikinci vites yüz yirmi yedi Newton metre tork, e, sizi arkaya yaslayabiliyor. Çünkü çok ağır olan bir otomobil değil Egea'lar. Onu söyleyebilirim. Siz nasıl buldunuz Egea Sedan'ı?
Lütfen yorumlarda belirtin. Zaten eminim ki hepiniz bir şekilde Egea'lara binmişsinizdir. Çekişini, gücünü biliyorsunuzdur ama motor sesi tahrik ediyor, onu söyleyeyim. Abi sen bizi az önce geçtin ama basmıyorsun. Bir müsaade et bize. İçeriden kapatıyorum. altmış bir ile gaza basıyorum. Süper. Yani ben burada referansım elli elli beş. Gayet iyi. Hiçbir problem yok. Yüksekte hissediyorsunuz kendinizi Egea Cross'ta. O yönden de problem yok. Devre dışı bırakmak daha iyi çünkü gerçekten virajlarda falan çok çok yumuşak oluyor bu direksiyon. Biraz sertleştirmek istiyorsunuz. Vites geçişleri süper abi. Topuz. Konumu gayet iyi. Güzel. Evet, Egea'yı siz nasıl buldunuz? Ben dilimin döndüğü kadar sizlere anlatmaya çalıştım. Çok donanım detaylarına girmedim. Çünkü bu otomobil başlangıç paket ama dış görüntüsüyle albenisini çok çok yükselten bir araba. O yüzden Egea Cross bizim referans noktamızın neresinde? Neden bu kadar çok tercih ediliyor? Bunlardan bahsettik. İnşallah faydalı ve güzel bir içerik olmuştur. Motorunu da detaylı bir şekilde sizlere gösterdiğimi düşünüyorum. İnşallah faydalı ve güzel bir içerik olmuştur. Ee, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olmayı da lütfen unutmayın arkadaşlar. Dilimin döndüğü kadar sizlere anlatmaya çalıştım. Abone ol şeyinin, e, abone ol kısmını sona bıraktım yine. Lütfen halen daha abone değilseniz abone olup videomu da beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Çekmemi istediğiniz otomobilleri de aşağı kısımda bulundurun. Artık bu saatten sonra inşallah daha fazla video gelmeye başlayacak. Sizler de göreceksiniz. Allah'a emanet olun. İyi günler diliyorum. Tekrardan Serhat Özçelik'e de selamlarımı ve teşekkürlerimi sunuyorum buradan.